Efendim iyi günler. İyi günler diyorum ama hiç de iyi günlerde değiliz. Selahattin Demirtaş hapisten çıksın. Abdullah Öcalan'a umut hakkı verilsin. O kadar aslında bana ters gelen ifadeler ki bunlar. Bugün Selahattin Demirtaş saz çalan insancıldır, işte şöyle şiirler yazar falan. Ama Selahattin Demirtaş'ın desteklediği teröristler benim binlerce askerimi şehit etti. Binlerce yaralı verdik. Hepsi gazi oldular. Öğretmenlerimiz şehit oldu. Baraj ve köprü inşaatlarında çalışan işçilerimizi şehit ettiler. Bunları unutmuyorum. Bizler şehitlerimizi ailelerinin görebileceği bir duruma gelmesi için o paramparça cenazeleri sabahlara kadar morgda gözyaşları ve o soğuk duvarlar arasında diktik, kefenledik. Cenazelerini hazırladık. Gazilerimizin o feryatlarını unutamıyorum yaralandıkları zaman. Canhıraş o bağırışlarını, kıvranmalarını unutamıyorum. Cenazelerdeki o annelerin, babaların, çocukların, eşlerin, abilerin, kardeşlerin o isyanlarını unutamıyorum. Şehitler ölmez, vatan bölünmez haykırışlarını da unutamıyorum. Devlet büyüklerinin o cenazeler başında ya da kürsülerden buna sebep olanlar için, Abdullah Öcalan için, Selahattin Demirtaş için söylediklerini de unutamıyorum. Selahattin Demirtaş bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanunlarına göre suçlu bulunmuştur ve cezasını çekiyor. Abdullah Öcalan'ın ayağına meclisi götürüyoruz. Ne oldu da ne değişti de bunlar ortaya çıktı? Bunların eline belki barut değmemiş olabilir ama Türk milletinin kanı vardır. Ve biz bu aldatmacalara, bu barış güvercini havasına sokulmalarına bunların razı olamayız. Yüreğim sızlıyor. Bu kadar şehidimizin, bu kadar gazimizin olduğu bir yerde terörle mücadele edilir, müzakere edilmez dedik. Ve her seferinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk Silahlı Kuvvetleri bu mücadeleyi kazanmıştır. Bunu unutmamamız gerekiyor. Barış güvercini masallarına artık bir son verin.
Ben ağlamam, ben dik duracağım. Ben şehit annesiyim. Ben ağlamam. Ben düşmanı sevindirmem. Ben kurban olam yiğidime. Ben kurban olam polisime. Ben üçüsünü de göndereceğim.